Şimdi bir canlı bağlantıyla devam edelim. Koronavirüs nedeniyle altmış beş yaş üstü evde ve hareketsiz kaldı. Peki vücudu dinç tutmak için ne yapmak gerekiyor? T V yüz ekibinden Kübra Kılıç konuğuna soracak. Sözü şimdi Kübra'ya bırakalım.
Evet, Covid on dokuz nedeniyle altmış beş yaş üstü büyüklerimiz bir süredir evlerde ama birçoğu hareketsizlikten yakınıyor. Peki evde bu süreci daha sağlıklı geçirmek için neler yapabilirler? Yanımda şu anda fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Nurten Küçükçakır var. Sözü çok uzatmadan ona bırakıyorum. Hocam neler yapabiliriz?
Evet, karantina süresinin uzamasına bağlı olarak altmış beş yaş üstü bireylerde kas iskelet sistemi hareketsizliğe bağlı olumsuz yönde etkilenmekte. Özellikle kaslarda erime, kemiklerde erime, eklemlerde hareketsizliğe bağlı olarak kısıtlılıklar ve eklem ağrıları baş göstermiştir. Bu aşamada bizim en çok önerdiğimiz ev içerisinde kısa yürüyüşler yapmaları. Eğer kısa yürüyüşler yapamıyorlarsa evde uygulayacağımız hem yatar pozisyonda hem oturur pozisyonda hasta yakınının desteğiyle uygulayacağımız egzersizler bütün bu sorunların ortadan kalkmasında ve tedavisinde oldukça faydalı olacaktır.
Peki o hareketler neler hocam?
Şimdi hep beraber fizyoterapistimiz arkadaşımız Yücel Bey ile beraber onları bir gösterelim sizlere.
Peki başlayalım.
Şimdi öncelikle yatar pozisyonda, e, bireyimizi alıyoruz. Yastığımızı dizin altına ve baldır kısmının altına yerleştiriyoruz ve ayak bileği hareketleriyle başlıyoruz. İlk hareketimiz ayak bileği pompalama egzersizi. Ayak bileğimizi ve parmaklarımızı vücudumuza doğru çekiyoruz. Üçe kadar sayıp tekrar aşağıya doğru uzatıyoruz. Bu hareketi sol ayak için ve sağ ayak için belirli tekrarlarda yapıyoruz. Tekrarları yaparken düşük tekrarlarla başlayıp daha sonra vücut alıştıkça bu tekrar sayısını arttırıyoruz. Ayak bileği pompalama egzersizindeki en önemli hedefimiz hem kasları çalıştırıyoruz hem de bir kas pompası olan baldır kaslarımızı aktif kullanarak dolaşımın da olumlu yönde etkilenmesini sağlıyoruz. Damar tıkanıklıkların gelişmesini de engellemiş oluyoruz böylece. Bir diğer hareketimiz ayak bileğimizi daire şeklinde saat yönünde çeviriyoruz. Yine üç tekrar yaptıktan sonra ters yönde bir çevirme hareketi uyguluyoruz.
Peki bu ne işe yarıyor hocam?
Bu da yine aynı şekilde hem kasları hem de eklemlerde meydana gelebilecek katılıkların oluşmasını engelliyor. Kasları da kuvvetlendirici özelliğe sahip. Bir diğer hareketimiz diz hareketlerimize geçiyoruz şimdi. Yastığı dizimizin altına yerleştiriyoruz. Buradaki hedef diz kaslarını kuvvetlendirmek ve yine buradaki kas pompasını aktifleştirmek. Dizimizi yastığa doğru bastırıyoruz. bir, iki, üç sayıyoruz ve tekrar kaldırıyoruz. Bu şekilde kaslarımızı kuvvetlendirmiş oluyoruz. Bir diğer
Tüm hareketler aynı şekilde. İlk önce hafif hafif başlıyoruz, daha sonra arttırıyoruz.
arttırıyoruz. Evet. Şimdi kalça grubu kaslarımızı ve diz grubu kaslarımızı kuvvetlendirmek amacıyla bir dizimizi bu şekilde büküyoruz. Diğer ayağımızı da hastamız kendisi yapabiliyorsa Düz bacak şeklinde kaldırıyor. Yapamıyorsa bir yakını desteğiyle kaldırmasını sağlıyoruz. bir, iki, üç diye sayıp tekrar bırakıyoruz. Ve bu hareketi de yine üç tekrarla başlayıp sağ veya sol olacak şekilde tekrarlayıp bitiriyoruz. Sonrasında yavaş yavaş
Bu hareketi kişi tek başına da yapabiliyor rahatlıkla.
tek başına da yapabilir. Evet.
Diğer hareketimiz ne hocam?
Şimdi şöyle oturma pozisyonu alıyoruz. Şimdi hareketsizliğe bağlı boyun kaslarımız, sırt kaslarımız, yani omurgayı çevreleyen kaslarımızda da hem gerginlikler hem de kas erimeleri oluşmakta. Yine kemik erimesinin de en fazla etkilediği bölge omurga kısmı ve kalça grubu kaslardır, kemiklerdir. Şimdi ilk hareketimiz boyun germe. Başımızı omuzumuza doğru yaklaştırıyoruz bir elimizin yardımıyla. Bu şekilde germe yaparak bir, iki, üç sayıp bırakıyoruz. Aynı hareketi diğer taraf için uyguluyoruz. Yine gevşetiyoruz. Aynı hareketi öne yapabildiğimiz kadar çok da zorlamadan ve arkaya olacak şekilde tekrarlıyoruz. Yine üç tekrarlı başlayıp yavaş yavaş sayıyı arttırıyoruz.
Vücudumuzu ısındırmaya başlıyoruz aslında.
Isın kesinlikle öyle. Bir diğer hareketimiz de yine omuz ve sırt kaslarını kuvvetlendirmek için yapacağımız omuz çevirme hareketi. Bu şekilde bütün kasları rahatlatmak ve kasları kuvvetlendirmek, eklemleri de rahatlatmak için uyguladığımız bir egzersiz.
Omzumuzu önden geriye doğru.
Geriye doğru. Evet. Yine şimdi omurga kaslarını kuvvetlendirmek için bir egzersiz göstereceğiz. Hı hı. Öne doğru ellerimizi uzatıyoruz. Hafif bir şekilde ağrı oluşturmayacak ve çok zorlamayacak şekilde öne doğru eğilip kollar yine yukarı doğru kalkacak şekilde yavaş yavaş geriye doğru eğiliyoruz. Bunları hep yavaş ve temkinli yapıyoruz. Bu hareketi de yine üç kere tekrarlayıp sonrasında bitiriyoruz.
Peki bu hareket ne işe yarıyor hocam?
Buradaki hareketimiz bütün omurgayı çevreleyen kasları hem germe yani rahatlatma ve burada oluşan ağrıları azaltma hem de kaslarımızı kuvvetlendirmeye yarıyor. Tabii ki kaslar kuvvetlenirken, kaslara yük binerken bu harekette omurgadaki omurlara yani kemik yapılara da yük veriyor. Ve mekanik olarak kemiklere yük verdiğimiz zaman kemik erimesine karşı da bir koruyuculuk oluşturuyoruz. Şimdi bir diğer hareketimiz oturur pozisyondayken ayağımızı dümdüz yukarıya uzatma. bir, iki, üç diye sayıyoruz. Şuradaki kasılmayı hissetmemiz çok önemli. Sonrasında tekrar bırakıyoruz.
Ayağımızı kaldırırken ayak bileğimizi de kendimize doğru çekiyoruz değil mi?
Ayak bileğimizi de kendimize çekiyoruz. Tüm grup kasları aktif bir şekilde burada çalıştırıyoruz. Hem kuvvetlenme hem germe, yani kasların kuvvetlenmesi ve gerginliğe bağlı oluşabilecek ağrıları da en aza indirmiş oluyoruz.
Başka bir hareketimiz var mı hocam?
Başka bir hareketimiz yok. Bunlar e, özellikle sabah akşam yaşlı hastalarda üç tekrarla başlayıp alıştıkça, tolere edebildikçe hasta on tekrara kadar uygulayabileceğimiz çok basit ama çok önemli hareketler. Hareketsizliğe bağlı vücudumuzda gelişebilecek bütün ikincil sağlık sorunlarını da ortadan kaldırmak için oldukça yardımcı.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, evet, bugün dışarı çıkmadan da evde hareketsiz kalmamayı öğrendik. Ee, altmış beş yaş üstü bireylerin evde yapabilecek egzersiz, evde yapabilecekleri egzersizlere değindik. Sözü çok uzatmadan size merkeze bırakıyoruz. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.